Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz. Bugün Borsa İstanbul'da yine endekste bir satış vardı. yüzde sıfır virgül kırk ikilik bir satış vardı arkadaşlar. dokuz bin altı yüz doksan dokuza kadar dip yaptık. dokuz bin sekiz yüz on dört puanla zirveye çıktık. dokuz bin yedi yüz yirmi dört puanla da endeksi kapattık. yüzde sıfır virgül kırk ikilik bir düşüşle. Toplam yetmiş dört milyar üç yüz on dokuz milyon dokuz yüz bir bin dokuz yüz on bir T L'lik bir işlem hacmi mevcuttu arkadaşlar. Şimdi şöyle endekse baktığımızda özellikle şişenin son üç gündür bugün son üç gündür endeksten pozitif ayrıldığını görüyoruz. Bugün de yaklaşık yüzde üç nokta on yedi pozitif ayrıldı. Şişenin şöyle bir zirve fiyatına baktığımızda kırk dört nokta sıfır sekiz liralara kadar geldi. otuz yedi virgül kırk sekizin dip olduğunu düşünürsek otuz yedi virgül kırk sekizden kırk dört liralara tabii ki İş Bankası'nın alımları etkili oldu. Bir gün beş milyon lot aldı, bir gün beş milyon lot aldı, bir gün altı nokta üç milyon lot aldı. Sanırım bugün de yedi milyon lot aldı. Çünkü neden arkadaşlar? Çünkü şirketlerin yapmış olduğu, bazen diyoruz ki patron nerede, patron nerede, patron nerede? Arkadaşlar patron yatırımcı mağdur oluyor diye hisse geri alımı yapmaz. Veya yatırımcı para kazansın diye hisse geri alımı falan yapmaz. Patron niye hisse yatırımı yapar? Hisse geri alımı yapar? Çünkü şey yapacağı zaman arkadaşlar nedir o? Ee, umarım cızırdamıyordur bu. Şunu şöyle bir uçuş modunu alayım. Patron neden alır? Çünkü yapılan işle firma piyasa değeri işin ciddiyetini yansıtmaz. Siz kredi çekeceksiniz, büyüyeceksiniz, yatırım yapacaksınız. Oysa dönüyorsunuz bir yere gidiyorsunuz yüz milyar T L dediniz. İşte bir buçuk, iki milyar, üç milyar dolar bir şey. Kredi alacaksınız. E kardeşim senin firman iki buçuk milyar dolar. Sen iki buçuk milyar dolar kredi ne yapacaksın? E ben on milyar dolarlık yatırım yapıyorsun. Ya on milyar dolarlık yatırım yapıyorsun da piyasa değerin senin iki buçuk milyar dolar. İşte bu noktada yapılan işin ciddiyetiyle firma değeri arasında ciddi bir uçurum olduğunda ve firmanın yapmış olduğu işle bankalarla işi döndüremeyecek noktaya geldiğinde firma burada ya arkadaş bu nasıl bir hisse değerlendirmesi, böyle bir hisse değerlendirmesi benim yapmış olduğum işin ciddiyetiyle uyumlu değil der ve hisse geri alım programına başlar arkadaşlar. Kısaca iki buçuk milyar dolar, işte üç milyar dolar şişe için aslında saçma sapan rakamlar. Böyle olunca da İş Bankası ne tahtayı ne palayı dinlemeden paldır küldür tahtaya girdi ve endekste pozitif ayrıştırdı. Şöyle baktığımızda Ereğli'de, Koç Holding'de, Sabancı Holding'de satışlar var. Turkcell'de, Enka İnşaat'ta satışlar var. Çok iyi bir endeks değildi arkadaşlar. Şimdi şöyle baktığımızda bazıları diyor ki hisselerden konuşmuyoruz, hisselerden konuşmuyoruz. Arkadaşlar mesela hisse geri alım programı çok fazla vardı. AGESA'dan vardı. Bugün geri alım yüz kırk altı lira elli kuruştan altmış bin not sigorta, AGESA sigorta geri alım yaptı. Cem Zeytin'de geri alımlar vardı. on iki liradan altı yüz elli dokuz bin yedi yüz altmış lot Cem Zeytin geri aldı. Lokman Hekim'de geri alımlar vardı. Çünkü bunların hiçbiri işin ciddiyetiyle yapmış olduğu firmaların ciddiyetiyle ya, e, örtüşmeyen bir piyasa değerlendirmesi, piyasa fiyatlaması var arkadaşlar. Piyasa değeri var. Lokman Hekim'de on yedi ondan yüz kırk altı bin yedi yüz on sekiz lot geri aldı. Alarko Holding'in bir arsa satışı vardı. İstanbul Tuzla'da büyük bir arsa. Do-, yaklaşık doksan beş buçuk dönümlük bir arsa. Ve muayyer bedel olarak da bir trilyon pardon bir milyar sekiz yüz elli altı milyon bir nokta sekiz milyar T L, iki milyar T L gibi bir rakamla Universal Wind Enerji'ye satıldı değerli arkadaşlar. Daha sonra Adel Kalemciliğin Walt Disney ile bir anlaşması var. İşte kalem, silgi, kırtasiye ürünleri Walt Disney logosuyla beraber üretime devam edecekti. Bunlar benim gözüme çarpan hisse haberleriydi arkadaşlar. Böyle olunca da tabii çoğunlukla hisse geri alım programı var. Ben şirketlerden şunu, yani S P K başkanı olsaydım şirketleri yüzde otuz beşten daha fazla kamuya açılmasına izin vermezdim. Gerçekten yüzde otuz beş açıldığı zaman artık işin ciddiyetinden kopuyorsunuz. Şöyle değerli arkadaşlar, haberlere baktığımda en önemli veri olarak Amerika'nın P C E çekirdek enflasyon verisi geldi. İki gün önce daha yok Fed şahindi, yok Fed bir yıl boyunca faiz indirmeyecek, şöyle böyle derken Fed'in takip ettiği çekirdek enflasyon yıllık yüzde iki nokta sekiz geldi. Beklenti altında geldi. Çok iyiydi yüzde iki nokta sekiz ve Kasım ayında arkadaşlar sadece Kasım ayında çekirdek enflasyondaki artış yüzde sıfır nokta bir oldu. Bu iki bin yirmi dört Mayıs ayından beri bu tarafa gelen en düşük çekirdek enflasyon aylık veri artışı. En düşük.
Bence bu oldukça iyiydi arkadaşlar. Yani bu Fed'in aslında favori göstergelerinden bir tanesiydi. Favori göstergelerinden ciddi bir soğuma var. Bu Fed'in şahin duruşunu önümüzdeki günlerde güvercine doğru çevirebilir arkadaşlar. Şimdi şöyle baktığımızda J P Morgan, J P Morgan ne demiş? Herkes şu an Aralık ayında Merkez Bankası'nın faiz indirim kararında azaltmalara gidiyor. J P Morgan iki yüz bipslik bir indirim bekliyor. Normalde J P Morgan iki yüz elli bips demişti. iki yüz bips faiz indirimi olacak dedi. Oysa piyasa ne diyor? Piyasa genel olarak yüz elli bips. Bence de yüz elli bips daha ağırlıklı basıyor ama iki yüz de benim için indirim yaparsa Merkez Bankası sürpriz olmaz. Peki yıl sonu enflasyon neydi? kırk beş nokta yirmi sekiz olarak hesaplanıyor. Aralık enflasyonu geleceğinden dolayı. kırk yedi olduğunu düşünürsek kırk beş nokta yirmi sekiz yıllık enflasyon olması aralığı bence iyi bir noktayla kapatmış oluyoruz arkadaşlar. kırk beş nokta yirmi sekiz güzel bir rakam. Aralık enflasyonunu bekleyeceğiz. Şimdi bir grafiklere bakalım. Ondan sonra videomuzu tamamlayalım. İşte bugün düşüş vardı. Nereye kadar geldik arkadaşlar? dokuz bin yedi yüz sekiz gördünüz mü? dokuz bin yedi yüz sekize kadar gelmişiz. Şuralardayken ben size ne diyordum? Eğer burayı kırarsak, şu dokuz bin sekiz yüz otuz dokuzu kırarsak dokuz bin yedi yüz lira doğru bir geri çekilmemiz olabilir demiştim. dokuz bin yedi yüzlerden sonra bir destek buluyor iki saatlik grupta. Ancak bakın burada da bir, iki, üç tane barla destek buldum diyor ama patır patır aşağıya doğru geliyor. Şuraya bakalım ne var? Çok fazla bir haber yok arkadaşlar. Şuradan baktığımızda sanki böyle dokuz bin yedi yüzlerden destek bulmuş ya dokuz bin yedi yüz yirmi dört iyi bir yerden kapatmış gibi görünüyor ama şöyle bir hareketli ortalamaya bakalım. Şimdi iki saatlik hareketli ortalama dokuz bin dokuz yüzlerden geçiyor. Sert düşüyor ama bu endeks daha hızlı düşüyor. Şöyle baktığımızda evet, yani yeniden bir yükseliş var diyebilmek için dokuz bin dokuz yüz yirmi beş lira falan üzerinde bir kapanış yapmamız gerekiyor. Yoksa Borsa İstanbul hala. Bu kanalda yer alan yorum, bilgi ve düşünceler yatırım tavsiyesi olmayıp karşılıklı sohbettir. Hepinize iyi akşamlar dilerim.